Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? Beni özlemişsinizdir. Öyle umuyorum. <laughs> Mesajlar geliyordu. Hatice neredesin? Neden video çekmiyorsun? Neden atmıyorsun diye. Bu video çok karışık bir video olacak. Bugün video çekmeyeceğim. Çekeceğim. Yarın yayınlayacağım. Ne yaptıklarımın anlattığı bir video. <laughs> Ne yaptıklarımın özeti bir video olabilir bu. Şimdi şöyle, cumartesi günü bir çekim vardı. Çekim öğlen 2'de başladı. Gece 2'de eve geldim. Çok yorgunum. Pazar günü biz Can'la nereye gittik? Pazar günü nereye gittik? Pazar günü nereye gittik? <laughs> Çok güzel bir soru, hatırlamıyorum. Pazar günü ne yaptım? Nereye gittim? Pazar, pazartesi, salı. Bugün günlerden çarşamba. Pazar, pazartesi, salı günü 3 gün boyunca o kadar yoğundum ki cumartesiyi de katıyorum. Yani resmen bir koşu maratonundaydım ve en önde ben gidiyordum. O kadar söyleyebilirim. Rabbime şükürler olsun ki koltuğumuzu, özel çizim mobilyamızı, ondan sonra beyaz eşyalarımızı, yatak odası ve gardırobı, başka bir şey var mıydı? Başka bir şey yoktu herhalde. Bunları aldık. Büyük başları hallettik. Koltuğun kumaşını Kartela'dan seçtiğim için hazırlanması 2 ay sürüyordu. Yatağı özel ölçülü aldı. Özel ölçülü de 1.40 aldığımız için küçük aldık biz. Onun da hazırlanması 2 ay falan sürüyordu. Biz de onu aradan çıkardık. O kadar yoğundum ki anlatamam. O yüzden biraz saçma sapan bir video izleyeceksiniz. Cumartesi günü yaptığım çekimle alakalı. İnşallah bu çekimin sonucunu sizlerle son bitmiş halini düğün hikayesi olarak sizlerle YouTube'da yayınlarım. Videomu izleyin. Şimdiden hoşça kalın. Dağınıklık için kusura bakmayın. Sizi seviyorum. Günaydın arkadaşlar. Bugüne taze fasulyeyle uyanacağım. Hiç aklıma gelmezdi. Sabah kahvaltıyı taze fasulye yapıyorum. Muğla'dan Zehra teyzemin dünürleri göndermiş sağ olsunlar. O da bize verdi. Soğan, domates, biraz şeker, tuz. Başka hiçbir şey yok. Düdüklüde düdüğünü kapatıp pişireceğim. Harika oluyor. Arkadaşlar üzerimi giyindim. Normalde bohçada bana gelen takımı giyecektim. Ama çok krem, çok beyaza yakın. O yüzden düğün sahibine ayıp olmasın diye bunu giydim. Havva tesettüre dün geldi. İyi ki de gelmiş dedim. Çok tatlı. Hem çekimini yapacağım. Saat 2.30'da orada olacağım. Florya'da bir otelde. 2.30'dan 8'e kadar çekimini yapacağım. Düğün boyunca da aralıklarla çekimini ben üstleneceğim. Ekip gelecek oraya. Ekibi de ben ayarladım. Her şey, fotoğraf, kamera, jimijip, her şey.
O yüzden birazcık koşturacağım için o takımla çok rahat hareket edemezdim. Ben dedim ki takımı götürürüm otelde, Cansu'nun hazırlandığı odada 2 dakika hemen giyinirim diye düşünmüştüm. Ama sonradan düşündüm. Hem <laughs> gelin hanıma ayıp oluyor diye düşünüyorum ben böyle şeyler. Merve ve Fatma bunu duysun. <laughs> Merve ile Fatma dalga geçiyor. Kınanda kırmızı, düğününde beyaz giyeceğiz diye. O yüzden pek içime sinmedi. Ayrıca o takımla çok rahat hareket edemeyeceğimi düşündüm. Hiç fotoğraf çekimsiz direkt misafir olarak gitseydim, davetli olarak belki düşünebilirdim. Belki dediğim gibi. Ama bu şekilde giyindim. Bence çok da şık oldu. Çok tatlı. <laughs> Çok hanım hanımcık. Şimdi ayağıma normal benim fabrikadan aldığım altı gerçekten böyle tabanı çok rahat bir ayakkabım vardı. Geçen yıl almıştım. Onu giyeceğim. Babet de değil böyle değişik yani. Spor ayakkabı tabanında rahatlığında. Ama klasik babet gibi durduğu için onu giyeceğim. Akşam düğüne de Can da gelecek. Davetimiz olarak annem de geliyor. Düğüne geçtiğimizde 8'de topuklularımı giyerim. Zaten o zaman ara ara kalkacağımı <laughs> düşünüyorum ya da hiç oturamayacağım. Bence hiç oturamayacağım ama sağ olsun Cansucuğum dedi ki Hatice olmaz öyle şey. Hani davetlimsin, masa ayırttı. Ben çok istemiştim aslında masa ayırtmasın hani. Ama o böyle uygun gördü. Cansu benim YouTube'dan, Instagram'dan takipçiymiş. Çok uzun zamandır takip ediyormuş. Benim ta evvelinde tesettüre girmeden evvelinden takip ediyormuş. Birçok konuma hakim. Bu şekilde tanıştık. Düğün gününün güzel görüntülerini de bana teslim etti sağ olsun. Henüz Cansu'ya bu konu hakkında hiç sormadım. Belki düğün genelinden bir iki detay paylaşırım. Cansu eğer ki çekimde sıkıntı yok derse görüntüleri de sizlerle paylaşırım. Havva Tesettür sayfasını Instagram adresini yorumlara sabitleyeceğim. Çok tatlı elbise ve böyle etekli kombin, pantolonlu kombin modelleri çok fazla var. Şimdi ben burayı göstermek istiyorum. Allah'ım ölüyorum ben buna ya. Ya böyle ablamın oğlu tam böyle koltuk kenarlarından tutunup ayaklanmaya <laughs> başladığı zaman bunu giyecek diyorum ki yerim yer böyle var ya, kıyafeti sever mi bir insan? Kıyafeti seviyorum. Dünden beri herkese gösteriyorum. Anneme falan ablamın görüntülerini herkese gösteriyorum. Ebebek'ten almıştım. Fiyatı da bence gayet makul. 65-66 TL diyelim. Şöyle bir hediye paketi istemiştim. Şöyle bir kağıt veriyorlarmış. Siz paketliyorsunuz. Şimdi bunu da paketleyeyim çıkmadan önce. Annem de o sırada giyindi. Şunu ben ütülemiştim. Aslında ben bu kombinin üstüne şu renkte bizim bir şifonumuz vardı. Çok güzel olurdu ama bulamadım. Annemin şöyle bir eşarbını taktım. Şu siyah da annemin. Çantaları hazırlıyorum. Şimdi birazdan taksiyle geçiş yapacağız. Şunu da o sırada boş durmayayım. Paketleyeyim dedim. Kız çok tatlı ama bu çok tatlı bir bebek. Şimdi yerine geldik. Annem oturuyor. Ben de şimdi sizlerle beraber mekanı göstereceğim.
Bir daha, bir daha.
İyi mi şu an, iyi mi?
İyi iyi.
Değil mi? Beceremem de bu işleri.
İyi ki becere. Hep bütün damatlar aynı şey diyor. Hepsi artist çıkıyor ondan sonra.
2000 kameraları bu arada.
Bak bütün masalar hep sahnede. Yana alayım, yandan çıkın. Burada buraları hepsini temizleyecekler. Hep gelmiş. Nereye geçelim? Şöyle geç. Biz şimdi bu...
Şöyle şimdi ara verdik çekimi. Ben neredeyim? Ben buradayım. Şaftım kaydı kız. Şu an <laughs> çok sevdiğim bir durumu paylaşmak istiyorum. Mescide indim. Abdesthane var. Zaten bekliyordum olmasını ama şuradan şu çok önemli bir durum aşırı. Yani ayağınızı tam kurulamıyorsunuz. Oradan şu mesafeyi ayakkabıyla geçemiyorsunuz falan. Aşırı aşırı sevindim. Benim arkadaş da yanımda, Şaziye. Bir şey diyeceğim. Az önce video çekemedim ama imzalarını Arda Turan'a imzalattırdı, formalarını. Aşırı mutlu ya. Kalp atışlarını ben buradan duyuyorum.
Muhammed Emin Aktaş kardeşim, çok sevgiler, selamlar. Kendine çok iyi bak kardeşim.
Seyahatlerinizi rica ediyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Tamam.
Kanka. Üstlerde de var, yanlarda da var.
Gecenin sonu benim baş yardımcım Can görüntüleri aktarımını yapıyor. Bitti işimiz, bir yarım saatte falan buradan hareket edeceğiz inşallah. Arkadaşlar çekim bitti, düğün bitti, ben bittim, Can bitti. Taksi bekliyoruz, şimdi eve geçeceğiz. Arkadaşlar eve geldik şimdi. Ay çok kötü haldeyim şu an. Ben bohça alışverişi zamanı sanırım. Ah, bu kadar kötüymüş işte. Çok yorgunum. Can'a Galatasaray forması almıştım. Ve Can bir Galatasaray formasını o kadar çok sevinmişti ki. Hani bugün Arda Turan'ı gördüğünde nasıl sevinmiştir siz düşünün. Yani çok yakından görüp tanıma fırsatı yakalayabildik. Ben açıkçası çok maç taraftarı ve futbolcuları tanıyan birisi değilim. Ama Arda Turan tabii ki ismen çok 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 iyi tanıdığım böyle bir futbolcu. <laughs> Öyle denilecek galiba. Arda Turan biliyorum ama Galatasaray'ın bütün futbolcularını ya da Beşiktaş'ın bütün futbolcularını bilmiyorum. Bir Arda Turan biliyorum herhalde ya hatta.
Alparslan Öztürk'ü biliyorum. Başka da bilmiyorum galiba. Neyse. Formayı aldığımda Can çok sevinmişti. Cansu'yla konuşmamız daha dün gibi. Can buradaydı. Mutfakta oturuyorduk. Cansu bana dedi ki Arda Turan'ı bilirsin maçta, hani aran nasıl bilmiyorum ama dedi. Onun kuzeni oluyor nişanlım dedi. Can'a dedim ki Can böyle böyle dedim, Arda Turan'ı da görebileceksin dedim. Can var ya çocuklar gibiydi. O kadar mutluydu ki. Ve o zaman 3 Temmuz'a daha çok var derken o gün geldi çattı. Dayımın oğlu var Ömer, kuzenim. Benim kuzenler hep benden çok küçük, yeğenim gibi. Onları da çok sevip sayıyorum. Kendisi Galatasaraylı olduğu için Can'a aldığım formanın aynısından da Ömer'e almıştım. Arda Turan'a hem Ömer'in hem de Can'ın forması imzalandı. Dedim ki hayatım bu nasıl yıkanacak? Yıkanmıyor dedi. Ben de şey demiştim, hani sadece bir koluna falan imza atarsa yıkarız böyle burasını tutup falan diye düşünmüştüm. Arda Turan <laughs> çok güzel kocaman imza atmış. Daha bu forma ne yıkanır? Giyilir mi bilmem, çok ter kokar bence. Öyle. Neyse, imzalı formalarımızı aldık. Bu da Ömerciğimin hediyesi olarak Hatice ablasından. Umarım beğenip giyeceği güzel bir anısı olmuş olur. Çok yorgunum. Bu videonun, bugün çektiğim düğün çekimini, Halil ve Cansu'nun düğününün çok güzel bir klibi hazırlanacak. Tabii iki kamera, bir Jimmy Jib, iki fotoğrafla beraber çıkardık bu işi. Tam bir ekip işiydi. Çok yoğun çalıştık. Ayaklarıma kara sular indi ama değdi. O videoyu sadece düğün videosu olarak yayınlayacağım. Bu tarz bir video, fotoğraf konusunda düşünürseniz de benimle iletişime geçebilirsiniz. Yorumları Instagram adresimi sabitledim. DM'den ulaşabilirsiniz. E-postayla da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. DM'den ve e-posta yoluyla konuşup netleştirmediğim müşterilerime numaramı iletmiyorum. Çünkü bir fiyat listem var ve orada aklınıza gelebilecek bütün soruların cevabı var. Bütün her şeyin cevabı var. Ekstra da cevaplıyorum zaten DM'den veya sosyal e-postadan. Anlaşırsak telefon numaramı o şekilde paylaşıyorum ve bütün süreçte haberleşiyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Düğünlerinize beni davet etmek, görmek <laughs> isterseniz beklerim. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Pazartesi gününden günaydın arkadaşlar. Pazar günü, yani dün video çekmedim. O kadar yorgunum ki kaç gündür. Dün de dayım gelmişti. Dayımı kahvaltıya falan götürdük. Dün yine bütün gün dışarıdaydık. Şu 3-5 gün o kadar böyle koşuşturmacalı geçiyor ki böyle kafamı taşa koysam uyuyacak moddayım. Uyuyorum da zaten. Hiç elimi kolumu kaldıramıyorum.
Bugün pazartesi günü. Ben perşembe günü memlekete gidiyorum biliyorsunuz. Sabahtan uçacağım. Pazartesi, salı, çarşamba 3 günüm var. 3 güne neler sığdıracağım, neler görün bakalım. Gitmeden önce cumartesi bu videoda çektiğim <laughs> gelin ve damadın görüntülerini hazır edeyim dedim. O yüzden Mecidiyeköy ofise montaja geçiyorum. Montajda bütün gün sürecek gibi gözüküyor. 10.30'da orada olacaktım aslında ama saat 11'de anca orada olabileceğim. Akşam 4'e 5'e kadar muhtemelen sürecek. Sonra Can bugün mobilyaların çizimini görmeye gidecek. Vallahi Can'a diyeceğim sen git hayatım bana fotoğrafını atarsın diye. O da Avcılar'da. Ben o sırada çünkü en azından sedirin süngerinin kumaş parçalarını alırım. Kumaşçıya gider kumaş beğenirim diye düşündüm. Ikea'ya gidip beğendiğimiz bir gardırop vardı. Onda Can da ben de hemfikiriz. O yüzden o gardırobun kendi ölçülerimize göre dizayn ettirtip satın almayı düşünüyorum. Böyle sonra da memlekete inşallah. Orada bir güzel dinlenirim diyecektim. Ablam bir gün pikniğe, bir gün denize götürecekmiş bizi plaja. O yüzden orada da pek dinlenemeyeceğim ama gezmekten yorulacağım bu kez. Öyle. Sabah da eve doğalgazcılar gelmiş. Saati falan böyle kontrol etmeye herhalde. Sabah 8'e gözümü açtım gibi gittim, kapı açtım onlara. Bir daha eve geldim. Yani bu sabah da nasıl hazırlanıp çıktım inanın ben de bilmiyorum. Hepimize gün kolay geçsin inşallah hafta. Tam da pazartesi sendromlu bir montaja gireceğim. Yetişirse bu videonun sonuna sizlere eklerim birkaç parça görüntü inşallah.